TOKİ Bezirgan Bahçe Konutları, Küçükçekmece, Halkalı, Marmaray son hızlı tren istasyonu bakım merkezinin hemen yanı başında <clears throat> olan bir projemiz. Binamız 11 katlı. Bütün daireler 2+1. Dairemiz cam balkonla kapatılmış. 95 metrekare. Katımız 3. katta. Bulaşık makinemiz Arçelik. Buzdolabımız Arçelik. Kombi dolabımız kombimiz içinde. Kombimizde bakımlı kombi. Yeni sıfır ocağımız mevcut, doğalgazlı. Fırınımız var. Mutfağımız 10 metrekare. Küçük bir ayakkabılığımız var. Kapımız çelik kapı. TOKİ'deki 95 dairelerin hepsinde klasik. Dairemiz boyalı, badanalı. Dairede iki tane tuvalet var. Bir tane alaturka tuvalet. Bir de banyoda alafranga tuvalet var. Banyoda çamaşır makinemiz var. Salonumuz 20 17-18 metrekareye yakın bir salonumuz var. Televizyonumuz LCD Smart TV olacak, LG marka. Zigon sehpamızdan eşyamıza kadar. Eşyalarımız Moda Life marka. Çok temiz. Sehpamız İstikbal. Modern bir ünitemiz var. Çekmeceli. Dairemizin laminatları yenilenmiş. TOKİ'nin daireleri gibi değil. Marmaray durağında iki kişilik bir aile, tek çocuklu bir aile için ideal. Dairemizde bir tane çift kişilik yatak, bir de tek kişilik ve yavru yataklı iki çocuklu aile yaşayabilir maksimum. Gelmek isteyen çatalını, bıçağını, kaşığını alacak, yatağını, yorganlığıyla beraber gelebilir. Dolabımız sıfır. Çocuk odası ideal.
Yatak odamız üç gözlü, altı kapılı diye tabir edilen tipte. Kırık, dökük, bozuk olan hiçbir şeyimiz yok. Her şey tamir edildi. Kullanışlı bir şekilde teslim edilecek. Bazamız, çift kişilik yatağımız. Dairemiz sabah güneşini alıyor, doğu cepheli. Hemen Marmaray İstasyonu'nun yan tarafında. Marmaray Hızlı Tren İstasyonu'nun yanı başında. Dairemizin hemen bloğumuzun altından çıkış kapısı var. Kartla giriş çıkış. Hemen karşımızda A101 marketimiz var. Önü açık, kapanmaz. Dairemizin yatak odasının bakan kısmı burası. Salon, mutfak doğu cepheli, yatak odası, çocuk odası kuzeyde kalıyor. Yalıtımı yapılmış dairemizin. Strafor kontraplakla yalıtımlar, her bir şey yapılmış dairemizin. Tülümüze kadar her şeyimiz hazır. Siz değerli misafirleri bekliyor. Servis sehpaları diye geçiyor. Ünitenin parçaları. Sabah güneşini alıyor.
Dairemiz hemen Kalp Hastanesi'nin hemen altında kalıyor. Beyaz bordo yer Halkalı Mehmet Akif Kalp Damar Hastanesi. Onun solundaki sıralı sitelerde Halkalı Avrupa Konutları 3 siteleri. Hemen yanında da TOKİ'leri siteleri mevcut. Boş arazinin okulun hemen yanı başında pazartesi pazarı kuruluyor semtimizde. Dairemiz yeşil bir alana bakıyor. Sabah güneşini alıyor. Ve binalardan akşam güneşi yansıması oluyor. Hiçbir şekilde hırsızlığa falan müsait değil. Yüksek bir daire. Giriş hariç asansörden 3 girişle beraber kod farkından 4 ve 5 zemin katı hesaplarsak 5. kata tekabül ediyor. Sitede hep aileler var. Sadece 2+1 oturuyor sitede. 3+1 ya da 1+1 yok sitede. Dairemizin 300 lirada aidatı var. Boyalı, badanalı, temiz daire.